Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Squid Game oynuyoruz. Ve arkadaşlar bugün Squid Game'de birinci olmaya çalışacağız. Bu Squid Game Türkçe. Ben bunu önceden çok oynamıştım. Sizler videosunu çekmedim. Tabii bugün çekiyorum şimdi. Ve arkadaşlar oyun başlamasına daha 55 saniye var. Biz de o zamana kadar böyle bir etrafı size göstereyim. Bak görün yani normal. Bir de arkadaşlar şuraya o paralı yeri de koymuşlar. Yani güzel olmuş. Ve arkadaşlar müzik geldi ve başlıyor. Arkadaşlar başlasın, ben hemen geliyorum. Bekleyin beni. Arkadaşlar başlıyor. Şimdi arkadaşlar Squid Game'deki o kız var ya, yeşil ışık, kırmızı ışık, Green Light Red Light diyen. Ona gidiyoruz. Hadi bakalım, push. Yani vurmak. Vay, şu da bize benziyor. Arkadaşlar bu arada yeni güncelleme olarak player guard, yani guard asker. Oha arkadaşlar, asker olduk. Normalde ben şey yapacaktım. Sizinle oyun oynayacaktım. Bir anda oldu lan. Oh my god. Arkadaşlar. Sizle normal oyun oynayacaktım. Bir anda oldu arkadaşlar. Ne oldu ya? Arkadaşlar neyse biz böyle videoya gidelim. Arkadaşlar şansımıza bakın ya. Göremiyorum. Göremiyorum. Arkadaşlar göremiyorum, ondan dolayı ateş etmedim. Diplerine girdim. Kimse kıpırdamıyor. Güzel gidiyorlar. Kim sen? Sen gittin. Sen de gittin. Bakalım. Bakalım kimler? Tamam ya artık arkadaşlar ne oluyor şu an? Evet arkadaşlar güzel gidiyorlar. Arkadaşlar bu arada ilk defa guard oldu. Bakalım. Tamam, güzel gidiyorlar arkadaşlar, güzel. Nice nice. Ne ettiğiniz ya? Arkadaşlar bayağı kişi güzel gitti yani. Vay Windows. Evet, kimsecikler şu anda güzel. Herkes güzel gidiyor. Evet, güzel, nice nice. Nice, devam. Arkadaşlar güzel gidiyorlar. Yasir Kartal. Arkadaşlar cidden ben nasıl böyle guard olduk, sen de öldürdüm. Arkadaşlar biz nasıl olduk böyle?
Oğlum öldün hadi. Hadi işaret git. Arkadaşlar normal biz player olacaktık ama ben guard oldum. Arkadaşlar bu videonun şansına bir like atın arkadaşlar aşağıdan. Evet arkadaşlar, şimdi şeker oyunundalar. Ve ben guard'ım. Size de göstermek isterdim ama player olmadık. Ondan dolayı gidiyoruz. Devam. Arkadaşlar çok mutluyum. İlk defa guard oldum yani asker. Başlığımız benim ha. Hadi bakalım. Şöyle silahımızı da çekelim. Evet. Kran var mı? Sen. Sana bay. Sen öldün sen. Lan sen değilmişsin. Bakalım. Vay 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 vay. Güzel gidiyorlar. Sen gittin. Vay güzel. Cici tamam. Güzel, nice nice. Şunlar şu kaldı. Ya bir durun, şu kaldı. Ay arkadaşlar sadece 3 kişi mi? Aynen. Yok. Arkadaşlar 2 kişi öldü bu turda da güzel. Baya güzeldiniz ha. Vurayım mı lan? He. Arkadaşlar şimdi 3. turdayız. 3. turda yeni bir parkur geldi. Çok güzel. Şimdi guard olduk yani arkadaşlar, çok mutluyum. Şu videonun emeğine çok güzel. Aa yok. Gece. Arkadaşlar biz istediğimiz zaman buraya girebiliyoruz. Dinlenme vakti geldi. Square card. Diğer oyuncular ile ittifak kurmanız tavsiye edilir. Zahane aldık, gelemiyorsunuz. Vurayım mı lan? Ha, vurayım mı? Şş, vurayım mı kız? Arkadaşlar vurmamı istiyor musunuz? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar beyzbol sopası verecek, bize de verecektir. Aynen. Evet şuna bir vuralım. Oy arkadaşlar çok mükemmel gidiyoruz lan. Seni öldüreceğim. Arkadaşlar öldürüyorum. Hadi hadi hadi. Neyse lan ben base'ime gidiyorum. Sana vurabilir miyim? Yok. Selam. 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 Arkadaşlar bu arada biz ölüyor muyuz ya? Ben onu bilmiyorum ki. Ya arkadaşlar %1 de 10 şansa guard olduk yani. Siz de olabilirsiniz. La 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 la. Bir şöyle gidelim. Biraz şöyle arkadaşlar kavgaya karışalım. Şu amo. Allah. Allah. Ama arkadaşlar vuramıyorum ama vuruyorum. Çok saçma.
Lan oğlum. Oğlum böyle bir gel. Arkadaşlar cidden ölmemek için ne yapmışsa artık. Ha, bizim bir tane daha arkadaş var. Ya gelsene. Sana vurabilir miyim? Sizlere vurabilirim. Ya. Arkadaşlar bunu bir türlü öldüremedim ya. Arkadaşlar bu arada finale kadar kalacağız. Yani Guard olmasaydık size aynı oyunundaki bug'ı gösterecektim. Şöyle kavgada bitiyor. 6 dakika var. <laughs> Arkadaşlar bitiriyoruz güzel. Aa, arkadaşlar burada ne yazıyor? Ben hiç okumadım. Guard Safe Zone. Yani asker güvende. Arkadaşlar çok mutluyum. Yani gidiyoruz, ilerliyoruz güzelce. 7 dakika. Hops, biz gidebilir miyiz? Arkadaşlar biz Quartz ondan dolayı ölmeyiz değil mi? Denesek mi arkadaşlar? Az bir şey şöyle kalalım. Zaten Quartz belki ölmeyiz. Arkadaşlar çok güzel bir video oluyor. 4. turdayız. 6 tane tur olacak. Tabi bunda sadece aynı oyunu sondu. Bunu da eklemişler, yani 6 oyun yapmışlar. Ben burada bekleyeceğim beyler. Siz gidiyorsunuz gidin. Aa, arkadaşlar koruma kalkanımız kalkmıyor. Ondan dolayı ölmüyoruz. Ha ha ha. Za za za. Arkadaşlar düşsem de bir şey olmayacak. Arkadaşlar size de bir tane kestirme yolu göstereceğim ileride. Bekleyin. Şuraya geçelim. Arkadaşlar bakın. Bazıları yapar, belki şu siyahlı yapar. Hiçbiri yapmadı. Aa bak arkadaşlar gördünüz mü? Şuradan kestirme yol. Aa arkadaşlar bakın düştüm. Hihi, bir şey olmaz. Çünkü biz kuartız. Arkadaşlar oradan hızlıca geçebilirsiniz ama şuradan atlamayın sadece şuradan. Burası olmuyor. Şu parkurda illa geçin diyor arkadaşlar. Neyse ki adamlar açıyor. Ay arkadaşlar güzel gidiyorlar ha. Bakın güzel gitmeyeni öldürürüm. <laughs> Arkadaşlar kuartız artık. Yani askerliğimize. Biz Türk askeri olarak geldik. Bunlar yabancı olabilir. Ama Squid Game Türkçe ya. Bayağı Türk var burada. Hop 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 hop. Artık yardırabilirim yani. Benim için bir sıkıntı yok. Bakın şimdi tak. Bum bum. Bum. Aa düştüm. Bir şey olmaz ki. Ölmüyorum ki. Arkadaşlar bakın şu anda suyun içindeyim ve ölmüyorum. Gördüğünüz gibi kuart olmak böyle bir şeymiş. Hiç kuart olmamıştım arkadaşlar. Ve yardır. Yardır. Bir şey olmaz ki kardeşim. Neyse ki ölmüyoruz arkadaşlar. Bakın.
Evet arkadaşlar, biz buradayız. Şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar burada ne yapılıyor bilmiyorum. Ana. İkisi orada. 2'ye 2 tek maç. Arkadaşlar düşsek de ölmüyoruz. Wow, çok güzel arkadaşlar bu. Evet, ben şimdi aşağıdan böyle yapayım. Ellerimi, silahımı çekeyim. Bunlar oradalar. Ben aşağıdan gizlice vuracağım beleşçiyim. Bakalım bakalım düşen var mı? Şşş, düşmeyin ha. Düşmeyin, sona kalın. Yoksa bize parayı verecekler. <laughs> Sonda zaten parayı da 456 numaraya veriyorlar. Kız ne yapıyorsun? Arkadaşlar şansımıza normalde video çekmiyorken de ben bunu oynuyorum. Hiç kart olmuyorum. Ya öf ya diyorum. Videonun şansına herhalde ya da sizin şansınız arkadaşlar. Bunun için like atmayı unutmayın. Ve aşağıdan da abone olun. Arkadaşlar burada Stick War Legacy gelecek. Videoları hileli de geliyor, müzikli de gelecek. Yani güzel bir şey olacak. Kanalımıza abone olun arkadaşlar. Yani 32 abone olduk. Bayağı yükseldik ama 32 aboneden yükseğe çıkamıyoruz. Buna rağmen ayakta durabiliyor musun arkadaşlar? Kimsecikler düşmedi. Evet, şimdi ne oluyor? Aa, arkadaşlar biz aşağıdayız. Bakın aynı oyunda arkadaşlar size taktiği söylüyorum. Tabi bunlar şimdiden başladı. Vay be, senden ümitlenmiştim be kardeşim. Al. Al bakayım. Evet arkadaşlar, bunlar taktikleri bilmiyor. Aa, bak arkadaşlar şu kız yaptı. Onun taktiği ha. Gördüğünüz gibi. Hile yapmayın ha. Şş, bak bu hile yapıyor ha. Kanka bak bu hile yapıyor, şunu öldür. Arkadaşlar bakın geçtiler. Bak bak bak. Geçtiler arkadaşlar. Size söylediğim taktik işte bu. Bakın ben player'ım diyelim. Şimdi arkadaşlar şurası, burası, burası olsun. Şimdi arkadaşlar ben buradayım. Şöyle atlayıp buraya atlayıp böyle yapabilirsiniz. Yani çok güzel bir taktik. Evet, görünüşe göre tüm oyuncular sona ulaştı veya düştü. E şimdi ne olacak? Tekrar hoş geldin. Tamam. Vay arkadaşlar değişmiş. Ne yapacağınızı biliyorsunuz. Evet, kavga herhalde. Gle. Gle ne demek la? Vurayım mı lan? Ha, vurayım mı? Allah'ım. Arkadaşlar bir şey yapmıyorlar. Acaba bunlara mı şey veriyor? Yok, bana da verdi. Al bakayım. Asya. Asya sen misin lan? Ben zannediyorum. Şu sensin ha. Bizim arkadaş. <laughs> Arkadaşlar çok mutluyuz. Ya sen git ha. Sen git, sen bez basıp. Ve arkadaşlar Asya'yı öldürüyoruz. Bay bay. Baya bir kişi kaldı arkadaşlar. Onu da öldürüp. Kardeş gel gel, biz o paraları alak. Gel lan buraya.
Evet arkadaşlar, hayır gel. Aa, bu arkadaşlar kaçır. Yakala şunu, yakala. Evet, oradan gitti. Lan çıkmasana. Ya neredesin ya arkadaşlar, kaybettik bunu. Arkadaşlar şu altta. İşte bu, geldim, buldum. Ya gelsene ya. Ne inatçı adam. Aa arkadaşlar çıkmış. Eyvah, nerede? Nerede bu? Aa, bu arkadaşlar bu parayı almasın. İyi. Herhalde en yukarı çıktı bu. Yok, kurtuldu. All players have been eliminated. Umarım ki herkes iyi dinlenmiştir derken arkadaşlar herhalde oyundan çıkıyoruz. Ve ana ekrana gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi şuradan liderlere bakalım. Zaferler. Aa arkadaşlar bir zaferi kazandık ha şeyiz. Normal şey olduk ya. Guard ondan. Ama chest'imiz 780 arkadaşlar, şey açalım mı? Sandık falan. Inventory'yi tamam. Arkadaşlar şimdi buradan sizlerle birlikte sandık açalım 500'e. Acaba arkadaşlar Trail Shop'tan şunları mı alsak 500 kredi? Şu 500 kredi alabiliriz ama biz en iyisi sopa alalım. Şu Golden'dan çıksa arkadaşlar tekte. Legendary bakın %4 şans. Basit %43. Arkadaşlar sizin şansınıza bu. Hadi bakalım açtım. Aç. Spin diyorum. Ve arkadaşlar sizin şansınıza Orange ne? Ne geldi? Evet. Aa basit geldi. Arkadaşlar bu benim şansıma, sizin değil. Kullanıldı. Ve arkadaşlar videomuzu da şurada bitirelim. Şurada başlamıştık. Ay. Hop hop hop. Ve yatağımıza geldik. Arkadaşlar umarım ki videomuzu beğenmişsinizdir. Aşağıdan like atıp kanala da abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar görüşürüz. Karakterim de gitti. Hadi bay bay.